Evet.
Aynen, yeterince su var.
Kaynak olarak.
Kanalları böyle gidiyor. Bu diğer mahallenin kanalları.
Evet.
Bizim ana kanalımız da oradan başlayıp merkezi kuşatıyor.
Hı hı.
Ve tümü de arazidir yani. Ben tam onun üstünden geçiyor.
Peki şey yapılmamış. Şimdiye kadar hiç kanal yapılmamış.
Kanal yapılmamış. Ta eskiden kalmadır yani.
Özel idareden. Eskiden kalmadı.
Ta Ermeniler döneminden kalma bir kanaldır.
Ha, eskiden kalan kanallar.
Bu da hepsi çatlamış dağ olduğu için.
Tabii lazım mıdır? Şu anda lazım.
Ama.
Şey varsa.
Na gencata bizi kira zoni trikiye verdik.
Ev şey ya ne?
Biz bugün Yüksekova İlçe Tarım Müdürümüz ve heyetiyle birlikte sınır bölgesinde bulunan dağlık, ulaşılması zor Dağlıca, Yeşiltaş ve Pınargözü köylerini ziyarete geldik. Bu köylerin ekonomik potansiyeli, neler yapabiliriz üzerine bir keşif, gözlem ve ilgili kesimlerle bir müzakere yapıyoruz. Buralar meyvecilik bakımından zengin bir bölge gibi görünüyor. Nar yetişiyor, üzüm yetişiyor, armut yetişiyor. Kışı çok sert geçmeyen bir bölge. Fakat ulaşımı zor olduğundan dolayı buraya yeterince hizmet şu ana kadar gelmemiş durumda. Biz şimdi İlçe Tarım Müdürlüğümüzle birlikte bu köylerin potansiyelini değerlendirip önümüzdeki dönemde DAKA ve İlçe Tarım Müdürlüğü'nün işbirliğiyle neler yapabiliriz üzerine bir değerlendirme yapıyoruz. Köylerin muhtarları bize eşlik ediyorlar. Köylerin potansiyeli hakkında bilgilendirme yaptılar. Buralarda muhtemelen seracılık, meyvecilik, küçükbaş hayvan potansiyeli yüksektir, geliştirilebilir. Önümüzdeki dönemde inşallah bunlarla ilgili çalışmalar yürüteceğiz. Ayrıca bölgenin madencilik potansiyeli de henüz araştırılmamış ama potansiyeli yüksek gözüküyor. Belki madencilik alanında da çalışmalar yapılabilir.
Belki John. Bu cevabı bak.
Bir de bu suyun içinde bir kırmızı renk var yani.
Hakikaten zengin. Çünkü همه تشتي بيها. بمنى تبع.
Su ava têtin jî sevê ra berek heyne diyara. Al binê û berek konya alwîrî.
Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı Koordinatörü Oğuz Bey'le beraber Dağlıca, Yeşiltaş, Pınargözü köylerimizi gezelim dedik. Buradaki potansiyeli yerinde görelim dedik. İşte neler yapılabilir burada. Oğuz Bey de sağ olsun eşlik etti bize. Burada genelde meyvecilik, sebzecilik, seracılık yapılabilir. Özellikle meyvecilik, sebzecilik çok yaygın. Arıcılık da burada yaygın. Arıcılıkla ilgili projeler de burada yapılabilir. Bugün Oğuz Bey'le o anlamda bir saha çalışması yaptık. Yerinde görelim dedik. Oğuz Bey de sağ olsun geldi, gördü. Burası gerçekten hani arıcılık, meyvecilik, sebzecilik ve özellikle arıcılık için çok ideal bir bölge. Bununla ilgili neler yapılabiliriz? Oğuz Bey'le yerinde gezdik, gördük, bir saha çalışması yaptık. İnşallah önümüzdeki yıl için burayla ilgili DAKA'ya belki birkaç proje sunabiliriz.
Tu bêjî mesela lazım kanala gel derbas
Ha ba o kanal hul ta tê ta pişto berî hene. Eyyo.
Değişik yani.
Yani milketa zor tê do bugün. Doğru teypin. Tas gece hatta o milo hane di çin barakada diva barakada
Ne lazım aga? Bu iki şey TOKİ'dir değil mi?
Toki'dir onlar.
İkisi de sivil mi yoksa şey mi?
İkisi de bu TOKİ.
Sefil.
İkisi de sivildir.
Hatta üç tane Toki var, ba üç hitap var.
Yani bu o hükümet konağının olduğu TOKİ var ya, baştakidir o.
Ha, evet.
Diğeri de